Selam herkese. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Yine buradan bir şeyleri çekmem gerekiyor. Şöyle bugün benimle hazırlan videosu çekiyorum. Vlogu çekiyorum. Gerçekten. Hatta şöyle benimle ödül törenine hazırlan. Neden olmasın? Neden ben de bir ödül törenine gidemeyeyim, değil mi? <laughs> Şöyle arkadaşlar, bu bildiğiniz YouTuber'ların gittiği bir ödül töreni değil. Şöyle ki yani ben de isterdim bir altın kelebeğe gitmek ya da bilmiyorum neler var <laughs> vesaire. Ama bu farklı bir ödül töreni. Bu insan kaynakları alanında aslında şirketlere verilen, çalışılmak istenen yer olmasını gösteren bir ödül. Great Place to Work. Bilenleriniz vardır. Ben insan kaynakları alanında çalıştığım için aslında <laughs> gideceğim ödül töreni de bununla ilgili olacak. Ve ben de dedim ki evet, zaman bu zaman. Bu tam bir vlogluk bir gün. O yüzden Begüm bunu vloga kaydet ve senin de ödül törenine hazırlansınlar. Şimdi işte sabah kalkmıştım. Klasik kahvemi falan içtim. Dün akşam ben duşumu aldım ve saçlarımı düzleştirdim. Aslında saçlarımı çünkü benim saçlarım elektrikleniyor arkadaşlar. O yüzden de bir gün önceden düzleştirdiğimde daha hoşuma gidiyor. Ama aslında saçımı bugün düz yapmayacağım. Saçımı bugün vak dalgası yapacağım. Hatta birazdan sizinle birlikte yapacağız. Ve değişik bir şey yapmak istedim. Vak dalgası, yani vak maşası almıştım geçen sene ama neredeyse hiç kullanmadım. Öyle bir iki kere yaptım. Geçenlerde bir denedim. Saçım o zaman böyle biraz hafif, yani kirliydi, yani 2 günlük falan da öyle diyeyim ve çok hoşuma gitti. <laughs> Dedim ki o zaman geceden ben saçımı bir düzleştireyim. Sonra buna yapayım. Hem böyle çok kabarık kabarık da olmaz. Çünkü benim böyle düz daha dalgalıyken hoşuma gidiyor. Derken öyle bir karar aldım ve şimdi sizinle birlikte hazırlanacağız. O zaman hadi saçımı yapmaya gidelim. Aa, hatta şöyle mi yapsam? İlk önce bu sefer makyajımı yapsam hem bozulmaması adına sonra gidip vak maşasımı yapacağım. Yapsam bu arada ofise geçeceğim. Saat 3 gibi ofiste buluşacağız. Oradan hep birlikte geçeceğiz. O yüzden yavaştan da hazırlanmak istiyorum. O zaman önce makyajımı yapayım. Evet.
Makyaj öncesi kendime güzel bir kahvaltı hazırladım. Bence çok güzel. Bugün kendimi şımartıyorum arkadaşlar. <laughs> Portakal suyu da sıktım ve 2 tane yumurta kırdım. Şimdi bunları yiyeceğim. Çok güzel duruyor.
Selam arkadaşlar. Tekrardan ben geldim. Açmayı unutmuşum kamerayı. Az önce böyle biraz ülke gündemini düşünüyordum. Düşüncelere dalmışım. Geçmişe gittim. Kendi kendime. Sonra bir baktım. <laughs> Makyajımı yapıyorum ve kamerayı açmamışım. Şimdi şöyle kısaca şeyden de bahsedeyim size. Hamatolle cildimi nemlendiriyorum. Yaklaşık 10 gündür, yani 10 gün, hatta bugün 30'u 12. gün. 10 gün kullandım. Egzama tedavisi gördüm. Geçen işte günlerde doktora gitmiştim. Önceki vloglarımda da bahsediyorum bu konudan zaten. <laughs> Sonra bana bir merhem verdi, bir şampuan verdi. Merhemi 10 gün kullanmamı söyledi. Hatta kızarıklıklarımın da egzamadan kaynaklandığını söyledi. Yani roza yok dedi. Daha öncesinde bir doktorum roza olduğunu söylemişti. Hani ben de çok kızardığım için hani kesinlikle <laughs> olduğunu düşünüyordum ama bu doktoruma güveniyorum. Daha önce de kendisine sırtımdaki sivilceler için gitmiştim. Hala devam ediyor gerçi ama yani şöyle söyleyeyim, kullandığım dönemde bayağı geçti. Ama tekrarlıyor arkadaşlar. Bana hani bu hatta egzama için, kızarıklık için doktor şunu söylüyor. Asitli, çok tatlı, çok baharatlı şeyler yeme. Hani çok yiyor muyum tartışılır ama gerçekten özellikle sırtınızdaki sivilceleri ya da böyle kızarıklık gibi, hani nasıl diyeyim, islik gibi bazen sivilceler olur ya, onları sanırım yemek etkiliyor. Neyse, şimdi egzama tedavim bitti sayılır. Yani bitmiş olması gerekiyor ama tabii ki bence biraz toparlanma süresi de var. İşte şampuanımı da kullanıyorum. O yüzden bayağıdır yüzümü o merhemle nemlendiriyordum. Şimdi bugün makyajdan önce Hametol kullanacağım. Doktorum sordu hangi nemlendiriciyi kullanıyorsun? Söyledim. Dedik Hametol uygun. Devam edebilirsin. Hani o da önerebilirdi ama elimde bu var diye o da onaylayınca şu an Hametol'le devam ediyorum. Yani işin kısacası. Ve bugün de bayağıdır, yani yaklaşık 12 gündür hiç herhangi bir makyaj yapmamıştım. Ve bugün yapıyorum. Hala kırmızıyım tabii ki. Şimdi önce fondöten sürdüm. Klasik. Fırça kullanmayacağım. Elimle süreceğim. Çünkü şu an bana en hijyenik böyle geliyor. Yani fırçam %100 temiz değilse tekrar kullanma noktasında hep böyle bir çekimser oluyorum açıkçası. Ki yıkıyorum yani ben sık sık ama yine de hani bir kere <laughs> kullandıktan sonra o şeyi kaybediyor diye düşünüyorum. Şimdi fondötenimi sürdüm. Hafif bir göz makyajı yapacağım. Çok bir şey yapmayacağım zaten. Şuradan da bir bakayım. Büyük aynadan. Bu rimeli de alalı bir yıl olacak. Geçen sene sanırım 19 Mayıs'ta almıştım. Hatırlıyorum. Niye derseniz o gün biz kedime hem izinliydik ve işte kahveyi de kısırlaştırmıştık. Yani o gün öyle bir anısı olduğu için ben de unutmuyorum <laughs> diyeyim. Şimdi zaten iki tane far paletim var. Bir tanesi Beaulis'in şu far paleti. Bir de NYX'in bu renkli far paleti. Bunu genelde hani renkli makyajlarda kullandığım için Beaulis'ten devam edeceğim. Zaten dediğim gibi hafif bir makyaj yapacağım. Önce bir transparanla böyle geçeyim. Ama şunu bir yere mi koysam ya?
Çünkü buradan yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapayım. Bir dakika geliyorum. Çok ses oldu. Kapağı nereye gitti acaba? Neyse sonra buluruz. Ben şöyle makyajımı yapayım. Hafiften hafiften sabitlemek için böyle transparan bir şu rengi sürüyorum. Şöyle elimle süreceğim. Fırça değişikliği yapayım. Hatta bütün fırçalarımı bir çıkartayım. Tekrar tekrar aç kapı aç kapı. Arkadaşlar gözüme az önce şey kaçtı, işte bir şey kaçtı. Pamuk mu, far mı bilemedim. O yüzden bir gözümü hallettim. Şimdi yani farım oldu bence. Böyle alta kapatıcı da sürdüm. Sabitleyeceğim şimdi. Evet, hatırladım ne yapacağımı.
Ben hiç pudra kullanmıyordum eskiden. Hiç sabitlemiyordum. Ama şimdi bunu almıştım ve deneyeceğim. Hatta sizden de yorumlar geldi. Hani kullanınca sabitledikten sonra anlarsın hani farkı diye. Ve bunu yapmak istiyorum. Şöyle. Altı, yani farın altını sabitliyordum her zaman transparanla. Ama yani gözümün üstünü, farın altını ama bu alt tarafım, göz altımı hiç sabitlemezdim. Şimdi sabitliyorum. Şimdi kaşlarımı da boyamak istiyorum ya. Kaşlarımı da biraz hafiften böyle boyasam mı diye düşünüyor değilim. Bu arada direkt şeyle boyuyorum. Az önce gözüme far sürdüğüm, gözüme uyguladığım farla Bilusi yine. Şöyle hani hafif böyle biraz. Zaten benim kaşlarım öyle biraz karışık kuruşuk. Ama hafif yapılabilir bence. Gibi. Böyle. Daha sonrasında aslında en sevdiğim kısma geçelim. Göz altımı hafif böyle buğulu yapacağım. Onu çok seviyorum arkadaşlar. Victoria's Secret nereden çıktı ya? Victoria Beckham'ın sürekli böyle gözlerini, göz makyajı gerçekten çok başarılı. Yani ben yapabilir miyim? Ben günlük hayatta hani kesinlikle hep öyle olamam. Ama bence o kadının o tarzı sürekli aynı stile uyarlaması bana bir tarz geliyor yani. Zaten dünyaya da geliyor. Ama hani genel olarak kıyafet tarzı falan çok bana hitap etmiyor. Onu söyleyeyim ama o olayını seviyorum yani. Kesinlikle ona çok yakışıyor ve bence göz makyajı harika. Yani hep bir buğulu, ıslak, buğulu bakışları seviyoruz. Ben de hafif yaptım. Yani şu an burada hiç böyle buğulu falan değil de. Yani ışıktan olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, ben şuradan yapıyorum. Buradaki büyük aynaya bakıyorum. Büyük aynada mesela güzel gözüküyor. Bana öyle geliyor en azından. Burada böyle çok renkler falan bir değişik. Şöyle saçımı toplayacağım. Sıkıntı bastı. Şimdi şöyle yapayım. Saçımı yapmaya gideyim ben. Ve ondan sonra aslında allık falan rimeli en son süreceğim. Ama göz makyajımı halletmiş oldum. Hem terlemem falan diye önceden yapmak istedim. Şimdilik o zaman saçımı yapmaya gidiyoruz.
Kapıyı da kapattım. Buranın ışığını değiştirmiştik. Sarı ışık istiyordum. Sarı ışık yaptık. Bence daha güzel olmuş diye düşünüyorum. Şimdi saçımı böyle ayırıyorum klasik ortadan ikiye. Ve şu Vakmaşam Sibo Wavy. Aynen Sibo Wavy. Zaten bu Trendyol'da falan bayağı satılmıştı. Şimdi şöyle yapacağım. Önce böyle bir yine bir toparlayayım. Aslında ilk başta üstleri yapacağım. Yani şu yanımı yapıp arkaya mı geçsem? Çünkü hepsini yapmayabilirim arkadaşlar. Arkada, arkalı altlar kalabilir ki kabarmasın. Yani şöyle söyleyeyim, benim ince bir saçım yok. Kalın telli bir saçım var. Ve gerçekten kabarmaya çok müsait. Bu arada şey de süreyim ya. Wax da süreyim ki biraz ağırlaşsın. Dediğim gibi o tülerme aşaması azalsın. Dün de sürdüm özellikle. Yani normalde hiç kullanmam. Düzleştirdiğim saçı temiz saça sürmemeyi tercih ederim ama saç yapım bunu istiyor. Şöyle birazcık elime aldım. Güzelce onu şey yapıyorum. Hani şey kalmasın diye. Şimdi böyle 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 araları da, çünkü aralar da önemli. Aralarında. Kardeşim uyandı. Şöyle yaptım. Tamam. Şimdi böyle yaptıktan sonra böyle elime gelen kısmı, buram benim hep iz yapıyor böyle. Saçma bir şey. Şöyle aldım ve bu şekilde. Bu arada en kalında mı en ince ayarda mı bakarız ona. Şöyle tutuyorum. Biraz fazla. Şöyle oldu, az oldu sanki ama neyse devam edeyim. Bu sefer biraz daha mı fazla tutsam? Kaç santimde acaba bakayım. Neyse. Şöyle yaptım. Böyle yapa yapa devam ediyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Şuraya belki bir kere daha alabilirim. Şöyle yapayım.
Şöyle oldum. Şuradan da bakayım. Yani benim istediğim böyle zaten. Hani o yüzden hiçbir sıkıntı yok. Ben şimdi böyle böyle devam edeyim. Hatta şunu bir ikiye mi böleyim? Şuradan devam edeyim. Arkadaşlar kombinim bu şekilde. Şöyle bir elbise giydim. Bunu bana yaklaşık 2 yıl önce annem almıştı. Kırklareli'nden ama hiç giyememiştim. Pandemi <laughs> sebebiyle yani hiç giyecek bir yer bahanem olmamıştı. Aynı şekilde bu Zara çizmeleri de 2018'de almıştım ve en son pandemiden önce giydim. 2 yıldır hiç giymiyordum. Ve bugün giydim. Saçımı şöyle yaptım. Şuradan pek göstermiyor. Bir dakika diğer aynaya bir bakayım. Işığı daha güzel arkadaşlar. Şöyle saçlarım böyle oldu. Gördüğünüz gibi hiç yani başka da bir şey yapmayacağım. Kombinim de böyle. Sizce nasıl? Tek sorun altımda siyah kilotlu çorap var ve elektrik yapıyor. Hani bunun bu kiloşluğu pek şey olmuyor açıkçası. Yapışıyor. Onun dışında böyle bir kombin. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum o halde. Makyajım da yakından böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Işık bulamıyorum ki. Bence yeterli. Şimdi çıkıyorum. Aa, bu arada çantam da vardı, size onu göstermeyi unuttum. Neyse bir takayım onu da. Çanta arkadaşlar. Şöyle bir çanta aldım. Mango'nun bu. Falan filan. Bu şekilde. Çağla şu an ayakkabı arıyor. Bugün de nazar değdi. Gördüğünüz gibi. Ayakkabısı koptu. Ve Elsiva'ya geldik ve şimdi hemen hızlı bir şekilde ayakkabı almamız lazım. Üst kata mı çıkalım? Gerçekten Çağla'ya nazar değdiğini düşünüyorum. <laughs> Olsun, en azından ödül törenine gitmeden çözeceğiz.
Çözeceğiz.
Kriz yönetimi bizim işimiz.
Ay, bir babet falan bile alsam olur ya.
Olur, babet de olur.
Evet.
Aynen, hemen bence de sonuç odaklı bir şekilde.
Güzel çok iyi.
Evet. Heh, bak buralarda varmış Çağla. Babetleri görüyorum.
Çağla burada şöyle bir şeyler var bak. Oha bu bile 100 lira mı ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Olamaz.
Olur ya, ben bunu giyerim.
Ya giyersin de çok değil mi? Ayakkabı dünyasına da mı baksa? İstersen sen dur bu yerde, ben gidip bakayım, sana fotoğraf atayım.
Yok yok, gelirim ben de. Ne var?
Arkadaşlar Çağla şimdi aldı bir tane ayakkabı. Filo'dan aldık. Fiyatlar uçmuş. Her yer ateş pahası. En uygununu alalım dedik yani sonuçta acil olan bir şey. Ama en uygunu bile pek uygun değil yani, size öyle diyeyim. Neyse hallettik ama şimdi. Filo'dan çıkıp hızlıca ya bizi buradan alırlar ya da biz ofise geçeriz. Yandan çekiyorum.
Gözlerim şey oldu.
Güneşten değil mi? Yandan çekeyim sen bakarken. Çok güzel var. Selam arkadaşlar.
Artık beni tanımanız gerekiyordu.
Evet şimdi evet Kerime'yi de aldık. Kerime'yi tanımıyorsunuz. Onu da artık görürsünüz bol bol. Az önce Çağla'yla ikimizdik. Üçüncümüz de Kerime. Evet.
Selam herkese.
<laughs> Şimdi biz otoparktayız. O zaman Kerime sen devam et. Şu an ne yapıyoruz anlat biraz.
Sertifikası için almak için buradayız. Heyecan dorukta, ekip arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Bu videoya ne isim vereceğim biliyor musun? Benimle ödül törenine hazırlan. <laughs> Ödül töreni değil mi yani? Biz almadık mı?
Ödül töreni aldık Great Place to Work sertifikasını.
Evet. En çok
Sertifika değil, bu ödül.
Şimdi tekrar.
ödülü.
Ha, öyle mi?
Evet.
Ödülü.
En iyi çalışılan yer miyiz?
Türkiye'deki en iyi işveren markası.
Öyle arkadaşlar, havalıyız.
Havalıyız ya.
İK ekibini görüyorsunuz. Sinem'i de birazdan alırız. Müdürümüzü de görürsünüz. İşte ne işler yapıyoruz anlayın. <laughs> Biz şimdi ödül yerini keşfediyoruz. Hem de 2 dakika sürdü keşfetmemiz.
Aa, içkiler.
Adapte olmamız 2 dakika sürmedi değil mi?
Alabiliyor muyuz?
Şurada içecekler var.
Hiç sürmedi.
Hiç sürmedi. Evet, hadi gel ilişkiyi alalım.
Alabiliyor muyuz Hemen hemen.
Tabii ki de niye alamıyorsun?
Şurada içecekler var.
Aynen. Bak şurada galiba alkolsüzler var. Şurada alkollüler var.
Ben bir şey içmeyeceğim şu an.
İçmeyeceğim. Ne alalım biz Keriman? Şarap alalım. Şarap alalım. Ben beyaz şarap alacağım. Hadi gel.
Ya ben kırmızı mı alsam?
Kırmızı da olabilir aslında ya. Hadi gel alalım.
Kırmızı alacağım.
Evet, yemekler. Nam nam nam.
Ben midye sevmiyorum.
Ben çok severim.
Ben çok severim.
Ben de.
Ama almayacağım.
<laughs> Neden?
Çünkü başka şeyler de var.
Nasıl Çağla? Konsept sokak lezzetleri değil mi? Evet. Elinize sağlık.
Neymiş? Balık ekmek.
Wow. Hiçbir sokak lezzeti bence es geçilmemeli. Bayağı güzel.
Evet.
Çağla'nın tabağı da çok temiz duruyor. Benimki çok karışık ya.
Meyveleri
Arkadaşlar vlogu kapatmak için kamera açtım. Gerçekten çok yoruldum. Saat 12'yi geçiyor. Çok uzun sürdü. O yüzden uzatmadan kapatacağım. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere.